Gel gel abi selam. Abi üşümüyor musun? Daha çıkarma abi. Allah benim kaşkolum yok, kusura bakma. Tamam hadi. Yok yok. <laughs> Kupayı niye getirmedin?
Abi kupa sığmadı çantaya ya.
Unuttun mu?
Unuttum abi.
Neyse ben geldiğim zaman verirsin bana, ben getiririm anahtarını.
Tamam. Tamam abi.
Tamam. Otobüsten mi şey yapacağım?
Otobüsü.
Allah hangi firmanın ya? Yorgandır ya.
Trabzon seyahat olmaz. Şimdi getirseniz abi.
Hangisini istiyorsun?
Bize her yer Trabzon.
Getir. Sen de aç kaşkolunu. Abi çantayı tutun uşaklar. Montunu da çıkar be. Gördür onu. Soyunayım mı?
<laughs> Yok abi boş ver üşüme.
He?
Ben de
Dediler ya, her gün, herkes bir gün Fenerli olacak.
bir gün abi, o bir gün.
Bir gün diğer günlere Trabzon.
Geri diğer günler Trabzonluyuz abi.
Trabzon olacak, evet.
Tamam.
Ya bana neden cevap vermedi acaba?
Tamam.
Bu akşam maçtasın değil mi?
Aynen. Olsun.
Allah ayağınıza taş değdirmesin. Hadi Allah'a emanet.
Allah razı olsun. Hadi eyvallah. Sağ olasın.
Nasılsın abi? Çekme, çekme. Çekeyim ben de.
Tamam. Altta her kupanın altında neyin ne olduğu yazıyor. Eskiden formalar böyleydi. Bizim zamanımızda değil. Ay Yusuf Özcan. Fotoğraflar geldi mi sana?
Geldi abi. Evet.
Eyvallah. Nasıl? Abi nasıl fotoğraf çekiyor?
İlk defa böyle bir şeye şahit oluyorum.
Buna da bir tane kaşkol takın.
Milletin birleşip de bir araya gelip Trabzon şehrinde, yani rengimiz bugün siyah ama içimizdeki armanın rengi burada. Göstermenin pek bir manası yok. Hepimiz biriz.
Aç aç olsun olsun.
Renk görelim, renk.
Ankara'dan geleceğimi öğrenen Mehmet abim Allah razı olsun, kendisi Trabzonludur.
İçimiz açılsın.
Beni karşıladı, ağırladı. Her tarafta yanımda olmaya, sahip çıkmaya çalışıyor. Sahipsiz olmadığımı hissettirmeye çalışıyor. Mehmet abim adına bütün Trabzon halkına teşekkür ederim. Allah sizleri başımızdan eksik etmesin. Bir tweet'in 2 milyon tweet etkileşim alıp ondan sonra bütün Trabzonluların bir Fenerbahçeli'ye sahip çıkması nasıl bir duyguysa bir olmamız ve bunun bu şekilde devam etmesi de öyle bir duygudur.
İlla bir şey mi gelmesi lazım başımıza kenetlenmemiz için? Biz zaten bu Türkiye Cumhuriyeti'nin evladıyız. Ve hep beraber askere gidiyoruz zamanı geldi mi vesaire. Ama yine ben mutluyum Ömer kardeşimle tanıştığıma. Bu soğuk havada ısındık.
Eyvallah abi.
Isındık, gözümüz renkleri gördük diye şeyimiz var burada. Bu akşam da maçta olacağız inşallah. Eğer gelebilirsem yanına, maça gideceğim de yanına eğer bulabilirsem yanına beraber maçı izleyeceğiz.
İnşallah.
Orada da inşallah şey yaparız.
Böyle bu zor günler yaşadık. Bayağı zor günler. Ne hissediyorum? Garip burada böyle yani bu şekilde görmek insanları zor yani. Televizyonlardan, sosyal medyadan gördüğümüz şeylere göre burada Trabzon halkının inanılmaz bir Trabzonspor sevgisi var. Ve geçmişte yaşananları unutup yeni bir çizgi çekmek için, yeni bir oluşum oluşturmak için böyle Avrupa maçında Trabzonspor'u desteklemeye geldik buraya.
Çok kötü günler geçirdik. İşte ülkemizde olan olağanüstü hallerden, depremden dolayı. Trabzonspor kaptanı Uğurcan Çakır'ın Twitter'da açıkladığına göre işte birlik olalım hashtag ile geldik buraya. Trabzon'a desteğe geldik Avrupa maçında ve bir nebze de depremzedelerimize yardım amaçlı buradayız.
Şehrin vatandaşıyım ama Beşiktaşlıyım. Beşiktaşlı olmaktan gurur duyuyorum. Bugün gördüğüm manzara karşısında hem şaşkınım hem mutluyum hem gururluyum. Fenerbahçe, Galatasaray, ben gibi Beşiktaşlar. Trabzonlarla beraber el ele kol kola. Bu akşam inşallah Basel'i yenip Trabzonspor'umuz hem üst tura çıkacak hem de bizleri mutlu edecek. Deprem vesilesiyle bu oldu. Umuyorum ki ilerleyen zamanlarda bu devam eder. Trabzonspor taraftarları Kadıköy'de rahat bir şekilde, Fenerbahçe taraftarı Trabzon'da rahat bir şekilde gezebilir, dostane. Sonuçta futbol bu, saha içinde olup bitiyor her şey. Yani maç bittikten sonra hep beraberiz. Yani biz biriz, Türkiye'yiz.
Gerçekten çok mutlu oldum.
Evet. Trabzon'dan hediye. Teşekkür ederim.
Hadi Allah'a emanet. Yolunuz açık olsun.
Kardeşim. Ayağına.